Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Haşim Koç. Bu videomuzda Keenetic marka modemlerde nasıl port açabileceğinizi anlatacağım. Ee, Türkiye'de birçok insan artık Keenetic modem router'ları çok çok kullanmaya başladı fakat e, ve doğal olarak da çok e, yepyeni yeni nesil e, bir arayüz ve yazılımla geliyor. Doğal olarak bazı arkadaşlar port açacaklarını nasıl açacaklarını bilmediği için ben bu videoyu çekmek istedim. İlk olarak port açmak için e, modemden bağımsız olarak mutlaka statik I P'ye sahip olmanız lazım. Çünkü dinamik I P'lerin tamamı C G NAT havuzuna dahil ve C G NAT havuzundaki bir I P adresinden port açamazsınız. Çok detaya girmeyeceğim, araştırabilirsiniz devamında. Statik I P aldıktan sonra devam edebilirsiniz arkadaşlar bu videoya. Şimdi ilk olarak tarayıcımızı açıyoruz ve modem arayüzüne girmek için adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yapı-, yazıyoruz. Daha sonra kullanıcı adı ve şifre girip giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra sol taraftan, eee, şuradaki güvenlik kısmına tıklıyoruz. Yani kalkan simgesine tıkladıktan sonra burada gördüğünüz gibi Network Rules diyor bana. Benim arayüz İngilizce, sizde Türkçe olarak gelecektir. Forwarding yani yönlendirme kısmına tıklıyoruz. Daha sonra kural ekle diyoruz. Yani add rule diyoruz. Daha sonra karşımıza böyle bir arayüz geliyor. İlk olarak output'u seçmemiz gerekiyor. Burada mutlaka, eee, yapmanız gereken işlerden bahsedeyim. İlk olarak cancel dedikten sonra ilk olarak sol taraftan, eee, device list'e girmeniz gerekiyor. My Networks'a Wi-Fi'ye girip device list'e yani cihaz listesine girin ve kendi cihazınız eğer burada henüz registered device olarak yani kayıtlı cihaz olarak kayıt, e, gözükmüyorsa tıklayıp register diyerek kaydedin. Kaydettikten sonra buradan Registered Devices kısmından seçeceksiniz kendi cihazınızı. Bir, bu bilgisayarın ismi burada geçen ismi Red P C. Bunu seçiyorum. Daha sonra, e, protokol seçmemiz gerekiyor. T C P mi, U D P mi yoksa her iki protokol mü? Her iki protokolü e, kullanmanız gereken şey de olabilir. Duruma göre değiştirebilirsiniz. Örneğin ben Minecraft için açacağım. Fazla emin değilim T C P mi U D P mi kullanıyor. T C P U D P seçeceğim. Ve ardından burada protokol seçtikten sonra açılacak portu giriyoruz. yirmi, Minecraft için bu port yirmi beş bin beş yüz altmış beş. Daha sonra destination port yani hedef portu aynı şekilde yirmi beş bin beş yüz altmış beş yazıyoruz.
Ana açıklamaya test yazacağım ben. Minecraft e, için açacağınız port açıyorsunuz. Siz Minecraft açacağınız portu Minecraft yazarsınız. Değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi. Ardından save diyoruz. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde port açtık. Ee, <laughs> dediğim gibi statik I P e, kullanıyorsanız e, sadece açabilirsiniz. Yani burada açtığınız bile eğer dinamik I P kullanıyorsanız C G NAT havuzunda olacağınız için e, sizin buradaki ayarlarınız geçerli olmayacaktır ve port açamayacaksınız. Ben dediğim gibi statik I P kullanıcısı olduğumdan dolayı e, şu anda e, şey yapıyorum. Port yönlendirme yapabiliyorum. Artık işte bu şekilde Keenetic modemlerde bu port açabilirsiniz. Ee, bu videomuzda e, Keenetic modemlerde nasıl port açabileceğimizi anlattım. Ee, umarım yardımcı olabilmişimdir. Bugünkü videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, bunun gibi daha fazla video görmeye devam etmek istiyorsanız video like atmayı, video paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.